Namaz, müminin miracı, Rabbine en yakın olduğu an, namaz bittikten sonra eller semaya açılır, dualar edilir ve ardından tesbih başlar. otuz üç defa Sübhanallah, otuz üç defa Elhamdülillah, otuz üç defa Allahu Ekber denir. Sonra bir defa da La ilahe illallah vahdehu la şerike leh, lehül mülkü ve lehül hamdü ve huve ala kulli şeyin kadir denir. Bunu yapmak sünnettir. Ama hiç düşündünüz mü? Neden otuz üç? Neden bu sayıda ısrar edilmiş? Bu sadece sayıların birleşiminden ibaret bir uygulama değildir. Tesbihteki bu sayıların ardında insanı hayrete düşüren hikmetler vardır. Hadislerle gelen bir tavsiye değil, bir müjde. Efendimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem ashab-ı kirama defalarca tesbihatı tavsiye etmiş, bunu bir müjde olarak vermiştir. Bir hadis-i şerifte buyurur ki, her kim her farz namazdan sonra otuz üç kere Sübhanallah, otuz üç kere Elhamdülillah, otuz üç kere Allahu Ekber der ve ardından La ilahe illallah vahdehu duasını okursa günahları deniz köpüğü kadar bile olsa affolunur. Müslim, Mesacid yüz otuz beş. Düşünelim. Günahlarımız denizlerin köpüğü kadar bile olsa bizi affettirecek olan işte bu basit ama etkili zikirdir. Ama yine de zihnimizde şu soru dolaşıyor. Neden otuz üç? Rakamların dilinde otuz üçün anlamı otuz üç rakamı İslam'da ve insanlık tarihinde tamamlanmışlığı ve olgunluğu simgeler. Kur'an'da tesbih, hamd ve tekbir kavramları sıkça geçer. Bunlar Allah'ı yüceltmenin üç ana şeklidir. Sübhanallah, Allah'ı tüm noksanlıklardan tenzih etmek. Elhamdülillah, ona her şey için şükretmek. Allahu Ekber, onun büyüklüğünü ve yüceliğini dile getirmek. Her biri otuz üç defa tekrar edilir. Üçünün toplamı doksan dokuz eder. Bu da Allah'ın doksan dokuz güzel ismine bir işarettir. Her bir isim ayrı bir rahmettir. Her zikir o isimlerden bir kapı aralar. Sanki kişi her tesbihte Allah'ın bir başka sıfatını zikrediyor gibidir. otuz üç sayısının insanla olan ilişkisi, bazı İslam alimleri der ki, insan bedeni yaratılış olarak otuz üç temel bileşenden oluşur. Bunlar toprak, su, hava ve ateş unsurlarının farklı kombinasyonlarıdır. İnsanın fıtratı üç ana duygu etrafında şekillenir. Zikir, kalbin uyanışıdır. Şükür, ruhun doyumudur. Tekbir, akıl ve iradenin teslimiyetidir. Bu üç unsur insanın denge halidir. Her biri otuz üç defa tekrar edilince kişi dünyaya olan bağlılığından arınır. otuz üç, insanı tamamlar ve tesbih o tamlığı Allah'a sunar. Cennet ve otuz üç sayısı Peygamber Efendimizin hadislerinde bildirilir ki cennet ehlinin yaşı otuz üç olacaktır. Neden otuz üç? Çünkü otuz üç insanın en güçlü, en olgun, en mükemmel olduğu yaştır. Ne çok genç, ne çok yaşlı. Hem ruhen hem bedenen zirvede olduğu bir zaman dilimidir.
Bu yüzden tesbihatın otuz üç olması cennet yaşını hatırlatır ve kişi her tesbihte cennet hayatını özler, Rabbine yaklaşmayı arzu eder. Zikir sayılarında beden ve kalp uyumu modern araştırmalar tekrar eden zikirlerin insan psikolojisi ve fizyolojisi üzerindeki etkilerini ortaya koymuştur. Düzenli zikir kalp ritmini düzenler, beyni sakinleştirir. otuz üç tekrar ideal bir sayı olarak kabul edilir. Neden mi? Çünkü insanın zihinsel odaklanması otuz ila kırk tekrar arasında maksimum düzeye çıkar. otuz üç tam ortada yer alır. Bir zikrin kalbe yerleşmesi ve bilince kazınması için en uygun tekrar sayısıdır. Dünya ve ahiret dengesinde otuz üç bazı alimler der ki, dünya hayatı ile ahiret hayatı arasındaki dengeyi sağlamak için insan her işinde ölçülü olmalıdır. Namazdan sonra yapılan bu otuz üçlük tesbihat, insanın hem dünyevi meşguliyetlerine devam edebilmesi için zamanını verimli kullanır, hem de ruhunu besler. Yani az zamanda çok büyük bir manevi kazanç sağlar. Padinarı Hertz. Fatıma'nın tesbihatı. Yorgunluğu gideren zikir. Hazreti Ali ve Hazreti Fatıma ağır işler yapmaktan yorulmuşlardı. Bir gün peygamberimizden bir yardımcı istediler. O ise şöyle buyurdu. Size bir hizmetçiden daha hayırlısını vereyim mi? Her gece uyumadan önce otuz üç defa Sübhanallah, otuz üç defa Elhamdülillah, otuz dört defa Allahu Ekber deyin. Bu sizin için daha hayırlıdır. Buhari, Müslim. Bu tesbihat hem ruhen hem bedenen dinçleştirici bir güç verir. Yorgunluklar hafifler, gönül huzur bulur. Sonuç otuz üç, Rabbine adanan bir hayattır. Namaz tesbihindeki otuz üç sayısı basit bir tekrar değildir. Her biri kalpte yeni bir kapı açar. Her Sübhanallah, dünyaya olan bağlılığımızı koparır. Her Elhamdülillah, var olan her nimeti fark ettirir. Her Allahu Ekber, dünya meşgalesinin aslında ne kadar küçük olduğunu hatırlatır ve sonunda kalp huzura erer. Zikirlerle beslenen bir kalp Rabbine doğru yol alır. Tesbih taneleri o yolu gösteren işaret taşları gibidir. Her çekilen tesbihte kişi Allah'a partani tizalı bir adım daha yaklaşır. Tesbihi elinden bırakma. Her namaz sonrası otuz üç kere Allah'ı zikretmek bir ömür boyu huzura açılan kapının anahtarı olabilir. Belki ellerimizde bir tesbih yok ama dilimiz ve kalbimiz her an tesbih edebilir. Bismillah diyelim. Başlayalım. Sübhanallah. Elhamdülillah. Allahu Ekber.